Uçsuz bucaksız Akdeniz her türlü deniz sporuna ev sahipliği yapıyor. Turizm kenti Antalya yelkenli sporlar alanında da gelişmeye devam ediyor.
Yelken Spor Kulübü olarak bizler yetişkin eğitimi veriyoruz. E, gönüllülük esaslı bir kulüp. E, takriben yüz otuz tane Antalya'nın akil iş insanlarından, denizci insanlarından oluşan üyelerimiz var. Yetişkin eğitimlerimiz tam gaz devam ediyor. Bunun dışında amatör denizci belgesi veriyoruz. Yine bununla birlikte Haziran'da okulların kapanmasıyla beraber de çocuklar için eğitimimizi tekrar uzun bir zaman sonra açıyor olacağız.
Ufak tefek durmuş faaliyetleri yeniden canlandırmayı amaçlayan kulüp, eğitim verilen bölgeye yeni bir rampa inşa ediyor.
Bizim çok kıymetli bir yerimiz var. Hemen varyantın altında konuşlanmış durumdayız. Ve fakat tabii ki çocuklarda eğitim verirken güvenlik de önemli. E, oradaki denize inişlerde ufak tefek aksaklıklar var mıydı? Vardı. Fakat bunun çözebilmek için bazı girişimlerimiz var şu anda. Oraya bir yürüyüş rampası gibi optimistlerin römorkla çekilebileceği bir rahat çekilebileceği bir alan yaratacağız şimdi. E, bunu Haziran'da tekrar tecrübe edeceğiz.
Antalya Yelken Spor Kulübü Başkanı Ziya Baykal, kulübün gerçekleştirdiği faaliyetler hakkında açıklamalarda bulundu.
yirmi üç Nisan'da devlet korumasındaki yüz tane çocuğumuzu denizle buluşturduk. yirmi beş tekneyle çocuklarımızı denize çıkarttık. Hep beraber bir sevgi çemberi oluşturduk.
Baykal, amaçlarının denizle buluşmak isteyenlere imkan sağlamak olduğunu söyledi.
Bütün sosyal sorumluluk projelerinde amacımız yer almak, denizle buluşmak, birleşmek isteyen herkesi denizde birleştirip bütünleştirebilmek. Bu konuda da önümüze gelen bütün projelere bizim yaratabildiğimiz, bizim kreatif olabildiğimiz bütün yerlerde olmaya gayret göstereceğiz.